Alman pastası tarifi için malzemeler: iki adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir paket kabartma tozu, üç su bardağından biraz eksik un. Kreması için üç su bardağı süt, bir adet yumurta sarısı, yarım su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, bir paket vanilya, sekiz on adet çilek. Öncelikle kekimiz için derin bir kapa yumurta ve şekeri alalım. İyice çırptıktan sonra yağ, süt ekleyip biraz daha çırpalım. Unu ölçülü şekilde ilave edip, kabartma tozunu da ekleyelim ve kalıbımıza döküp, yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika pişirelim. Kreması için uygun bir tencereye süt, yumurta, şeker ve unu ekleyelim, ara vermeden kaynayana kadar karıştıralım. Kıvam alınca altını kapatıp, vanilyayı ekleyelim ve biraz karıştırdıktan sonra küp küp doğradığımız çileklerimizi de kremanın içerisine ekleyelim. Pişen ve soğuyan kekimizi bir ekmek bıçağı yardımı ile ortadan keselim, arasına kremamızı yerleştirip, üzerini kapatalım ve en üstüne pudra şekeri serpelim. Çok lezzetli ve pratik bir pasta denemenizi tavsiye ederim.